Çakalı izleyecek mi? Çakalı izleyecek mi, istiyor musunuz? Gelin izleyek amına koyayım.
Hepinize güzel bir
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çakal ve Ebo bir araya gelmeden, vlog yapmadan önce ben Çakal'ın vloglarını izliyordum. Şu Amerika'ya gidiyor. Ee, ben de şansa denk gelmiştim. Sonra dedim ki bir şans vereyim. Bu çocuk şey değil mi? Rapçi değil mi de bir bakayım ne yapıyor amına koyayım. Vlog. Bu kim? Vlog kim? Ben editler falan gördüm. Çocuk yapıyor falan. O bayağı hoşuma gitti amına koyayım. Editleri falan sarıyordu.
zevke akşamüstünden merhaba arkadaşlar.
İzliyordum yani. Çok eskiden.
Bu hafta full arkadaşlarım tarafından bir Fethiye, Muğla, İzmir, Alaçatı falan filan her yere davet edildiğim için diyorum ki bu haftayı vloglayayım arkadaşlar. Fatih bir aydır askerde arkadaşlar. San Francisco'ya gittim, Hawaii'ye gittim, Los Angeles'a gittim. Böyle Özgür abiyle, Azak'la turumuz oldu bizim. Onu editlemesi... Oo. Bu arada bahçıvan yerleri fena yapmış ha. Burası benim bahçem arkadaşlar. Hayattan gerçekten büyük zevk alıyorum bu dönemlerde. Ne yapıyorsun lan? Aranje.
Alırsın tabii amına koyayım. on numara param var.
Ne yapıyorsun lan?
Aranje yapıyorum kanka.
İsteğim olmak değil yüklü bir gemi sana. Bırakmıştı bana. Sanırım kıyamet günü yaklaşmıştı bana. Hayret babana sarılmaya hayatında ilk defa geldi ha.
Bayağıdır görmüyorum.
Bu ne ana, ev yoğurdu mu?
Ev yoğurdu anneciğim. Asma pidesi.
Of. O ne?
Oo. Oo sarma. Bunlar ne, tatlı mı bu? Baklava mı o ya? Tatlı yemeyiz bro. Oo. Tak bakayım, tak tak. Sana inanamıyorum ya. otuz sene
O neydi bu arada arkadaşlar? İlk gördüğüm şey.
defteri hala yemek tarifi olarak tutuyor anne. Oğlum internet nerede lan nerede manyak değiller.
Balon değil aç abi. Yok yok yüklenmiyor.
Bunlar benim tarifim.
Göstermeyin abla.
Hala buna göre yapıyor bu arada. Asla internet açmıyor.
Valla.
İnternette çaylı
Ne bu ya, lollipop on iki yemek kaşığı.
kek var. Bu, bu benim tarifim, tariftir.
beş kilogram bidon bir çay altı tuz.
Ablacığım bırak artık masal anlatmayı.
Neyin tarifi olabilir bu? Aklında tutabilirsin. Mayalı poğaça, havuçlu kek. Defterin harbi şeyi var ama yani.
Ka- Çakalın kardeşi var mı? Kız kardeşi var işte orada.
Tarih kokuyor. Oha bak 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 tarih var. bin dokuz yüz doksan altı, yemin ederim.
bin dokuz yüz.
otuz senelik defter. Bu gerçekten senin emeğin ha. Gazeteden sökmüş.
Senin maman da vardı burada.
Anneye bak.
Emirhan'ın maması yazıyordu.
Valla.
Valla.
iki tatlı kaşığı pirinç un, beş tatlı kaşığı
Emirhan maması.
toz şeker, beş yüz gram süt, limon suyu, bir su bardağı su. Cuma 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 cuma. Arkadaşlar benim bir olmanın tarifi. <laughs> Vay be.
Eskilere yad ettik.
B V S zikir çeker buldum arkadaşlar. Zikir count.
Masayı çekiyorum, bir çık şuradan ya. Aha ipi unuttunuz oğlum, geçiyorum lan. Hani ipi unuttunuz.
Tamam, fotoğraf Fotoğraf çekilebilir miyiz?
İpi tut önce, ipi tut, ipi tut. Yok. Sana iki yüz, sana da iki yüz. Tamam abicim, hadi görüşürüz. Hadi ip tutun, devam. <laughs> Çakalla denk geldik lan. Ulan hala ip tutan çocuklar görünce bak mutlu oldum ha. Ya Sudan.
Ne tutuyorlar? İp mi?
Sen tutmuyor musun ip?
Ben tutuyordum bu arada.
Telefonumu alsa.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Bye bye.
Burası da benim mahalle. Eski mahalle. Öyle bak bunlar gibi geziyoruz. Ne haber lan Cingöz? Oo, ev aldı lan. Burası yani kapılı olarak senin.
Bro, benim my home. Cingöz.
Oo, hani bakalım.
Abi bende o kadar şapka var ki. Bunların hepsi arkası da şapka, buralar da full
Adımı tel yapacağım. Tamam.
şapka. Al sana bunu vereyim, sen bunu takarsın bak. Sen bunu kombinlersin, ben kombinleyemiyorum. Klasik araba turundan verdiler.
Valla.
Tabii.
Oo, ben bunu her türlü kombinlerim.
Aga bu çok güzel bir şapka.
Everything will be good Cenker. Görüşürüz Cingöz. Money on my everything, money on my mind. Alışverişe gidiyoruz en yakın arkadaşımla. Selam ver.
Hı.
Ulan bunun kalıbı bir garip ya. Yine kırk derecede en alakasız şeyleri aldım. Ne zaman
Çakal'ın tarzını beğeniyor musunuz ha bu arada?
giyeceksem
Ben söyleyeyim. Tarzını bayağı geliştirmiş eskisine göre.
bunu. <laughs> Evet, başka ne aldık?
Hoş geldin Apo.
B Lot nine.
Hayır. Güzel ya. Güzel bence ya.
Yerli malı, Türk'ün malı. Jack Mus şapka. Reis hesabımıza gelelim.
İyi iyi. İyi iyi.
Çarpı üç yüz altmış bin T L.
Geliştirmiş kendini bayağı.
Ya böyle kancalı olmasını beğendim
Zaten beni stoklarken yakıldım bir ara. Böyle like atmış. Hop dedim, ne oluyor amına. Ben de diyorum niye tarz bu kadar olmuş.
açıkçası. Damn. Arkadaşlar kendinizi şımartma zamanı. Ben çok çalıştım. Bakmayın öyle. Zibilyon tane marka içinde bir tane keten beyaz gömlek bulamadık. Hermes'te de kırk milyar yazmış.
Oğlum biz gariban fakir çocuğuyuz kardeş, yanlış anlamayın.
Baba şimdi yok, yokluktan gelince de koyuyor, koymuyor değil yani. Koyuyor.
Görüşürüz kanka.
Abi teşekkür ederim, hadi kendine bak.
Kendine iyi bak, haberleşiriz.
Sağ ol, eyvallah. Fatih. Ne yapıyorsun lan? Dur bakayım.
Geldim ya.
Fatih.
Güzel oldu ha, askerlik hediyesi. Ben mutlu olmaya başladığım bir hayat yaşamaya başladım. <laughs>
Arkadaşlar size dünyanın en iyi hissini yaşatayım mı? A S M R.
Arkadaşlar mesela terlik, terlik gibi e, şeyler, basit şey mesela ona çok çok para verilmez olayını ben hiç anlamıyorum. Ayakkabı eyvallah arkadaşlar, ayakkabı eyvallah da. Hani ileride parayı bulursam ve beni terlikle falan görürseniz, hani çok fazla terlik alıyorum böyle pa çok para veriyorum falan. Hatırlatın niye veriyorsun falan deyip anlamak istiyorum nedenini ya. Para harcamak için mi yapılıyor acaba? Yoksa abi Rotet'i dinledim evet. Tako bayağı geç kaldım, izledim mi video? Yok, izleriz az sonra.
Tolga Kardeş, en son Malibu'da görüştük sanırım.
Kanka ya burada ya Malibu'da.
Çok iyi ya.
Oğlum vallahi tatile gidemiyorum ya bu yıl. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Vallahi denizi görmek istiyordum ya.
Adam ya, sen bir gençleşmişsin ha. Wow. Suya bak. Her seferinde ilk defa görmüş kadar şaşırıyorum bu deniz var ya.
Abi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. La Londra'dasın ya, bir durun amına koyayım. Ee, yirmi yıldır gitmiyorum. Dayan sen de, bir şey olmaz. Şimdi o parayı bulursam ilk seni götüreceğim tatile. Ee, neydi bunun adı? Denize girmenin hissiyatı farklı ya.
Mekanımız fena. Bir iki gün buradayız.
Hello.
Bize ne haber ya?
Canım hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hoş geldin.
En son seni nerede gördüm? Malibu'da mı gördüm?
Malibu'da mı gördün en son? Bizim location'da.
Sen yoktun.
Buradan evet evet zaten burada görüştük.
Biz biz görüştük. Biz nerede görüştük? Biz burada işte nerede? Kim vardı? Biri vardı. Benim yanımda biri vardı.
Biri yoktu. Ben tektim. Senin yanında biri vardı.
Tamam, hatırladım ben.
Bir kız vardı.
Hep bir kız vardı.
<laughs> Bir kız vardı. Her geçtiğinde şöyle yapıyor. Sevgilim. Kanka ben sevgilimle gelsem Allah Allah diyorum, bu kime sevgilim diyor. Her gelen kız başka ve hepsi aşırı respect yani. Hepsi sevgilim. Sonra bir sefer daha geldi. Diyorum ki kimle geliyorsun kanka, sevgilimle aynı kız mı? Bilmiyorum ki senin yanına kimle geldim ben.
Vay piç.
Sevgilimle geliyorum. Nişanlımla geliyorum.
Wow. Evet ya, uy uyulur burada. Bu videoyu izleyen diğer arkadaşlarım bakın, misafirperverlik böyle yapılır. Görüyor musun? Adam buraya diş fırçası koymuş. Lütfen bütün arkadaşlarım tuvaletlerinize, lavabolarınıza, şeylerinize birilerini davet ederken diş fırçası koymayı unutmayın. Bu nazik hareket için Tolga Akşi tebrik ederim. Bu arada da Tolga'nın son girişimi, son beraber yaptığı senin programın adı neydi?
Big Five.
Big Five. Big Five'ın finalistleri
Bu adamı tanıyor musunuz? Bu adam e, şey sahibi, ajans sahibi arkadaşlar. E, influencerların ajansı sahibi. Adı da Hype falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani niye bu adam kim falan diye soruyorsanız.
şu an manifest grubunu oluşturdular. Sana alkış yok ancak finger snap.
Sana alkış yok anca finger snap.
No cap.
Okey, güzel. Değiştirelim kanka böyle.
Manifesti bu kurdu işte.
Bu arada tebrik ederim. Çok başarılı
Bu mu kurdu? Manifest, manifesti bu mu kurdu? Oğlum bu var ya, paranın parayı ba amına koymadı, götünden sikti o zaman.
gidiyorlar. Ne haber, nasılsın?
Hello. İyiyim, sen?
İyiyim, ismin? Şey Hayır şimdi ben biliyorum artık.
Kanal öğrensin.
Aynen.
Onlar da biliyordu. Oo.
Abi kapatıyorum ben.
Oo.
<laughs>
Bu kim amına koyayım bu arada? Manifest üyesi. Manifest üyesi. Evet.
Hey bro, no.
Baba ben denize giriyor oraya. Manifest Girl'ün sadece M'si kaldı. <laughs> Abi işte bu renk var ya, yemin ederim süper bir renk ya. Ya şu güzel ortama bak, bunların oynadığı oyuna bak.
Evet bu işte arkadaşlar.
Ben abi artık şu an bitik durumdayım. Tamamen tek ihtiyacım olan şey yemek yiyip uyumak gibi bir şey. Hep böyle günlerde şey oluyor. Alkol içmeye ve gece sonuna kadar takılmaya zorlanıyorum. Umarım aynı muhabbet yaşamayız. Bu arada ortam fena.
Burası neresi? Burası neresi? Bilen var mı burayı? Ben de Tako'yu izleyeyim amına koyayım. Ya yaram ben de seninle birlikte izliyorum zaten. Niye bana laf atıyorsun?
Manifest'in en sevdiğin, en sevdiğim üyesi.
Adım ne?
Nida.
Abi geçmişlerine baktım, rotanın sona attığı sus bir sus amına koyayım dinlememişsin. Bir sus amına koyayım bana dedin zannettim yani korktum. Tamam şimdi dinleriz onu da.
Merhaba. Merhaba. Ulan hem çıkmak istiyorsunuz diyorsunuz hem utanıyorsunuz. Ya sana inanamıyorum.
Yanlış anlama, bir aydır oynuyorum. Şu köye bak ya, fokus.
Bir ayda bir mi?
Hani sen evlen evleniyorsun dostum. Alo.
Evleniyor. En gurur duyduğu şey bu hayatta köyü. Bu arada yaptığı köy.
Ama köyüm çok iyi.
Sürekli bana gösterip sen hiç böyle bir köy gördün mü?
Kolpa ya. Buna inan arkadaşlar, bir influencer olarak söylüyorum ben size. Kamerayı koyuyor. Uyuyormuş gibi yapıyor. Sonra böyle uyanıyor falan.
Günaydın. İki gündür denize giriyorum, denize girmeyi çekmeyi unutuyorum hep. İyi de öyle dur. Arı var, arı var. Arı var şu an. Arı var, arı. Şeyden bahsediyorduk. Bursa'da taksi olan taksi dolmuşlardan. Hala taksi dolmuş var. Bizim mahallede de, eski mahallede de var.
Var değil mi?
E ne yapacak başka?
İnanılmaz bir şey
Kardeşim bunu gerçek yapacak. Akşamdan bırakacak.
ya.
Dünyanın en güzel olayı.
Tanımadığın insanlarla aynı arabanın içine otur.
Aynen.
Şu mesafeden.
Siktir olup gideceğim abi, bak o, o korku oyunu dedim. Bak bak açıklamayı oku, açıklamayı oku. Neymiş? Sohbet, video, korku oyunu.
Kolun da dokunmuyor falan.
Bir dur da.
Ya da birazcık hafif kilolu biri binsin, kolun dokunuyor, şey oluyor falan.
Tabii tabii.
Vay be Nida be. Nasıl yapacağız?
Hayatım boyunca insanlar ismimi yanlış söyledi. O yüzden bu duruma alıştım <laughs> aslında, biliyor musun?
Ne dediler?
Linda.
Likya.
Midya diyen arkadaşım.
<laughs> Korona Lidya sahil.
Ne oğlum senin adın?
En sevmediğim manifest üyesi.
Buradan selam olsun onlara.
Koymam buraları, manyak mısın? Kat direkt.
Ya bir şey söyleyeceğim. Senin
Ben zaten hiçbir şey yayınlanacakmış gibi şey yapmıyorum kanka. Bu senin kişisel arşivin diye düşün.
Benim yaz kolektif süresi bir dakika falan muhtemelen.
şunlar böyle beş milyon on milyon izleniyorsa koymadığın videolar ne kadar izlenirdi yani?
Aa.
Valla diyecek çok bir şeyim yok, hiçbir şey.
<laughs> Sormasan olur mu?
En sevdiğin Manifest şarkısı?
Finger snap.
Aa, çok iyi.
Ama bir şey daha diyorsun onun arkasına, onu söyle. Finger snap, no cap diyor.
Sana alkışı yok anca finger snap. No cap.
Acayip deli sınıf farkını hissettim şu an takım, amına koyayım böyle hayat.
Haber Zafer'im?
Gelmiyorsun spora.
Yok yok bir de.
Okidoki. Bugün back day arkadaşlar. Güzel bir sırt çalışacağım. Abi girişin güzelliğine bakar mısın?
Sesim herkes için kaba, senin için tis tis tis. Gece son gaz basıyorum yollarımda sis sis sis. İstesek de olamayız bebeğim sessiz. Bu yolun sonu yok ama yürümek
Şarkı yapıyor şu an. Ben bu Çakal'ın ben e, bunu diyecektim size. Bayağıdır şarkı yapmıyor falan diyordum. Şarkı yapıyor şu an, tanıtımı da yapıyor şeye. Dövme gerçekten güzel, güzel bir şey yapmak isterdim ha.
Geldiğimizden beri aynı hareketi yapıyorsun lan. <laughs> İtalya güneşi gibi şu an.
Yüzmeyi de biliyor. Arkadaşlar ben bunun on katı kadar bir şeyler biliyorum ha. Biliyorsunuz bizim benim ülkem sınırı denizlerle kaplı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Oh, atla ve tut.
Su Sven.
Teknem mi var derdim var baksana. Hadi bunu alıyorsun yirmi milyon, otuz milyon, elli milyon, kaç milyona? Geliyor yanına bir anda şok diye bir çekiyor iki yüz milyonluk. on milyon yanlış mı yaptık acaba olarak? Sonra iki yüz milyon ne alıyorsun? Bu yanına bir çekiyor işte üç yüz milyon. Kafayı yersin baba böyle. Sınırı yok yani. Bu senenin seksen sekizinci tatilindeyiz.
Size bir şey öğreteyim. Bak şu bayrakları görüyorsunuz. Bunlar takmak zorunluymuş. Takmak zorunluymuş.
Bu senenin seksen sekizinci tatilindeyiz.
Derdini sikeyim, aynen öyle.
Oo bak var ya tam güzel bir spot. Otur al kitabını oku. Veya denizin sesini dinle dostum. Of çok heyecanlandım şu an. Kapak yaptık demek için. Sen bu misafirperverlik işlerinde varsın ha, yemin ederim. Bizim şu ortamla alaka seviyesi. Oo, harbi piknik.
Çakal niye hep çıplak? Oğlum yaz zaman okuyayım. Ben de çıplak takılıyordum hep. Ben normalde arkadaşlar gerçekten tişört falan giymeyi sevmem. Hani Sadık'la ben yaşıyorken hep tişörtümü çıkartıyordum. Şimdi kız kardeşlerim var, anam var yani. Kardeşim biraz şimdi utanıyoruz, ayıpıyorum yani böyle bir kendine gel kardeşim kafasını. Normalde ben evde tişörtsüz dolaşırım, orada tişörtsüz dolaşırım. Elimde olsa hep tişörtsüz dolaşırım. Ben de öyle takılıyorum. Elif? Elif ne oluyor sana?
Çok iyi ya, tam yazdayız. Yemin ederim son zamanlarda yediğim en iyi şey bu.
Ne olacak amına koyayım, ayıp mı? Yok, arada sıra tabii çıkartıyorum da.
Bayağı iyi, bayağı.
Hep olmaz.
Çok iyi bu, süper, süper. En sevdiğim, en sevdiğim. Benim olmayan manitam gibi. Manitam olsaydı o da öyle olurdu. Süper olurdu. Bundan üç tane mi vardı? Arkadaşlar buraya gelirseniz kesin bunu yiyin. Hayalim ne mi? Hayalim ne mi?
Neden Polonya bay... Kim o?
Hayalim ne mi? Hayalim ne mi?
Kim oğlum bu? Kim oğlum bu? Kim o? Benim ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Bakalım gelin lan bu arada. Benim ne kadar? Benim de elli elli olması lazım. elli elli tabii ki o değil de. Yok lan elli elli değilmiş. <laughs> Benimkini görmek ister misiniz? Daha fazla eskiden kızlar azalmış. Benimkini görmek ister misiniz? Sev, e, yetmiş beşe yirmi beş.
yetmiş beşe yirmi beş. Taşaklar çoğalmış. Taşaklar da çoğalmış. Hoşuma gitmedi.
Kim bununla koyuyorum zaten.
Kim fazla? Kızlar tabii ki. Erkekler.
Ona gerek yok ki.
İşte bak sen ya. Az takipçili kız avcısı Mesut. Bu tripte bütün manifest hakkında her şeyi öğrendiğime göre artık bir şey manifestlemenin zamanı geldi. Seneye bugünlerde uzaya çıkmak istiyorum.
Gidelim.
Günaydın.
Oğlum bu kaç dakika amına koyayım? on beş dakika, on beş dakika, yirmi beş dakika gibi geçmedi mi amına koyayım? Lan Mbappe! Lan chat'te Mbappe'miz var.
Aman tanrım, iki güzel kadın beni şu tekneyle gideceğim yere kadar bırakacak. Neydi? Fronşer.
Frauşer.
Fronşer biraz daha.
Frauşer.
Fronşer.
Frauşer.
Fronşer. Aa, sen söyle oğlum.
Frauşer.
Tersanesi Avusturya'da.
Rauşer.
Porsche'un işbirliği yaptı. Tekne markası bile.
Motorunu Porsche yapıyor, dizaynını Fronşer mi?
Aynen öyle. Yani o yüzden engineering, mühendislik anlamında ne kadar...
Wow. Adam çantamı bile taşıyor ya. Bu denli misafirperverlik nedir ya? Vallahi Tolga'ya var ya bin bir teşekkür. Fatih bir şeyler editmek bir şey yap.
Bak. Lazia. Allah çarpsın yürüyemiyor. Ben yürüyemiyorum.
Porsche X Porsche. Ön yüzü falan inanılmaz gözüküyor, rengi falan.
Çok yakıştı. Tekne daha yakışıklı oldu mu acaba yanında?
Vallahi. Tekne her yere yakışır ya.
Of. O tekneye mi bindiler? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne hayatlar varmış lan chat. Ne hayatlar var. Arkadaşlar manifest yapacağım. İlk defa manifest yapacağım. Allah'ım ne olur iki yıl sonra. iki yıl içinde yani şu an yirmi üçüm, yirmi beş yaşında. Tam yirmi beş yaşında bakın istiyorum. Editör Mefcan Bahaf'ın eski mesajları bu arada. Biliyorum biliyorum Fatih. Ee, bundan tam iki yıl sonra yirmi, yirmi beş yaşında ee, bu tarz e, yerlerde takılıyor. Sağlam yayıncı olmuş. YouTube'da iyi şeyler yapmış olur. Ee, bir adam olmak olarak kendimi görmek istiyorum. Ee, iki secdeye in amına kodum ne manifest. <laughs> Çok çok haklısın. Beni adam tokayanına sözüm sözdür kardeşim. Ben sözümü tutarım. Abi Türk müsün? Hayır.
Kaptan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Eyvallah.
Seninle görüşmek.
Vallahi mahvoldu. Ne kadar sıcak ya. Neyse arkadaşlar, <laughs> Bodrum'a geçiyoruz.
Şimdi bu e, Bodrum vlogu atıyor. Adam hem tatil yapıyor arkadaşlar, hem video çekiyor hem para çıkartıyor oradan. Kim bilir bak misafirper falan deyip dur deyip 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 dur, dur, durdu. Ne demek bu? Sen yani çocuk kalacak yeri falan her şeyi ayarladılar. Hiç para kaybet. Ya. Abi şey şu olay olaya ne diyorsunuz? Zenginler her zaman beleş yaşıyor. Yani şöyle sponsorlar şey diyor. Gel bizde kal amına koyayım yani. E,